Şu anda Göle'nin Dedeşen köyündeyiz. Arkamızda gördüğünüz gibi e, Ahmed-i Kebir, Mehmet-i Kebir iki tane bölgenin değerleri yatmaktadır. Ve bu iki zat şeyden gelmiştir, Mekke'den gelmişler. Dolayısıyla ayrıntılarını ben değil de çok ayrıntıları duydum, çok haklarında hikaye duydum ama e, asıl birinci dilden, yani dedelerinin anlattığı torunlarından dinleyip size aktarmak istedik. Şimdi köye geldik. Efendim sizin tanıyabilir miyiz sizi?
Dedeşen köyünden Eflatun Karakayacı.
Eflatun abi, bu köyü bize anlatır mısın önce? Bu köyün tarihinden biraz bahsedelim.
Efendim bu köyün tarihi camın önünde bin beş yüz yazılı ama daha da eskiye dayanır. Tam doğru dürüst bilen yok camımızın tarihi. Ha türbe daha da eski tabi bilinmiyor. Sultan Yavuz'un zamanında mübarekler bu köye gelmişler. altıncı ayda tam yeşillik her taraf güllü gülistan. Bunlar buraya demiş ki biz bu köyü şenledeceğiz. Hem de onlardan, Dedeşen köy onlardan kalmış.
Şen cümlesi oradan kaldı.
Şen kümesi oradan kalmış, evet. Anladın mı? Bunlar burada yerleşmişler. O arada Sultan Yavuz buradan Çaldıran Savaşı'na giderken bunlar ögüne çıkıyorlar. Biz de sizinle beraber harbe geleceğiz. Bunlar dahi bunları kırmıyorlar. Buyurun gelin diyorlar babacığım. Gidiyorlar beraber. O harbi başarıyorlar. Geri gelen de buyurun diye gelin bizim yemeğimizi yiyin. Gelir bunlara. Sultan Yavuz bunlara yemek verir. Bütün işte bir alay mıdır, bir bölük müdür, bir komuta artık bir şeydir. Bunlar tabi bilinmiyor. Yemeği yedikten sonra mübarekler gider kana şey kazanları açıyorlar ki yemekler aynı dolu duruyor. Diyorlar ki bunlar sıradan bir kişi değiller. Mübarek zat. Ha, bunlar kardeşim yemeğini yerle elece gider. Mübarekler de burada. İşte türbeleri de burada. Ha, ondan sonra Kıbrıs Harbi'nden buraya Kıbrıs'ın harbında askeri arabaları geldi buraya. Biz de geldik. Benim babam doksan yaşındaydı. Burada yanına geldi. Subayın kendisi anlattı, pilotun kendisi. Dedi ben Kıbrıs'ta beş parmak dağlarını bombalayanda yakıtım bitmişti, darakmıştım. Bir de baktım ki omuzuma bir kişi elini vurdu. Adıma döndüm, bir pirifani oturuyor. Korkma oğlum dedi. Benim dediğim yeri bombala. Diye dedim ki babacığım yakıt bitmiş. Hayır, senin yakıtın fulldur. Ben diye baktım ki yakıt full. Aynı bunun dediği yeri bombaladım. Oradan geri ki döndük. Dedi ki yavrum beni ararsan ben Kars vilayetinin
O zaman Kars'a bağlıydık.
Kars'a bağlıydık biz o sıra. Sonra da Ardahan'a bağlandık. Kars vilayetinin Göle kazasının Dedeşen köyünden beni orada ziyaret et. Bir kardeşimiz de Horasan'da. Mübarekler böyle demişler.
Burada Ahmed-i Kebir mi yatıyor, Mehmet Kebir mi?
Ha bir, ikisi de burada, bir kardeşleri de orada.
Ha, üç kardeşler.
Üç kardeş bunlar.
Üçü de Mekke'den gelmiş.
Heh, üçü de Mekke'den gelmiş. Ha, ikisinin de mübarekin türbeleri içeride tabi görünür. Ha, bu işte böylece bunun olayı da bu.
Burada e, şimdi e, bu savaşın dışında diyorsun ya bir tabura yemek vermiş.
Ha.
Onun dışında başka hastalara tedavisinde falan bir duyumlarım oldu mu dedelerinden, babalarından?
Ha, duyumlarımız şöyle oldu. Mübarek bir sandık içerisinde bir el görünümünde varmış. Dedim ya ben babamdan, dedemden işittim. Ben yetişmedim. Onlar benden önce. Her kim hasta olaymış, geleymiş, o düzelir gidermiş. Ha, hatta burada Uğurtaş köyü var.
Hı?
Orada Ermeniler oturuyormuşlar. Papaz hakaret etmiş. Ertesi gün papazın kendisinin kolu kıçı şey etmiş, felç olmuş.
Felç oldu.
Felç olmuş, aman demiş gidin o mübareklere sarılın. Aman beni kurtaran Allah kurtarsın. Gelirler buna yalvarırlar eline ayağına. Biz büyüklerden ele işittik. Yani gelenler, onun yanına gelenler mübarekin bir el suratında görünürmüş sandığın içinde.
Hı.
Öylece büyükler bize bile anlatırdı yani.
Peki türbede hiç görenler oldu mu? Türbelerde geceleri ateş yanan böyle bir şeyler.
Yok, ateş mateş gören yoktur.
Peki o dönemlerde dedeleriniz ne anlatıyordu? Millete yardımcı oluyorlar mıydı?
Ha, ikinci bir defa gene benim eşitliğim Rus harbında bütün bu para köyleri kırmışlar.
Neler yani? Ha.
Yalnız bizim köye tokuşamamışlar. Buradan gelmişler. Rus'un askeri. Bakmış ki başı sarıklılar bizim ögümüzü kesti. Komutan. Tabi onların başındaki de olan rütbeli, onda bir kültürü var, tahsili var. Demiş ki bu köye girmeyin, biz buradan zarar görürük. Giremiyoruz zaten. Zaten girememişler. Buradan dolanmışlar, o yandan camının tarafından oradan da girememişler. Bizim dedelerimiz o sebepte yani o savaşta kırılmamış.
Yani Ermeniler de girememiş, Ruslar da.
E, Ermeniler de Ruslar hiç bizim köye bir, bir kere yani Ermeni Rus ayağı değmemiş.
Buraya girmemiş.
Buraya girmemiş. Yani dedelerimizden öğrendiğimiz bu.
Başka neler anlatırlardı?
Anladım. İşte bunu anlatırlar mübarekler. Yani bunları ziyarete gelirler inşallah. Evvel Allah'a, bunların yüzü hürmetine. Tabii.
Ee, bir başka kişilerde olunca yine köye gideceğiz. Yaşlı abilerle görüşeceğiz ve buradaki zatları da değerleri de Türkiye'ye tanıtmak isteyeceğiz. Buyurun.
Evet.